Merhaba canlar. Hayırlı akşamlarımız olsun. Böyle balıklarımızı hazırladık. Altında patates, soğan. Üstünde havuç, hamsi, karabiber, sıvı yağ, tuz. Böyle canlarım. Şimdi fırına atacağım bunları. Çıkışta görüşmek üzere. Canlar, fırından çıkarttım. Balıklarımız yemeğe hazır. Yiyenlerimize afiyet olsun. Oh, süper. Hmm. <laughs> Hiç kızartmaya gerek yok. Vallahi. Burada da patatesler var. Patates, soğan. Soğan, patates. Böyle canlar. Görüşmek üzere. Bizlere afiyet, şeker olsun.
İyi ki doğdun Haluk.
Hadi iyi ki doğdun yap. Üfle.
İyi ki doğdun Haluk.
Üflesene lan. <laughs> Ama aa, onu maytapı üfleyemezsin ki, mumu üfledim bitti. Değişik.
Bak.
Dilek tut, dilek. Dilek tutsana.
Tuttum.
Ay ne değişiksin be. Ha.
Bak.
Değişik anam bu, değişik. Değişik. Merhabalar canlar. Hayırlı akşamlarımız olsun. Şöyle balıklarımız, salatamız, soğanımız, tatlımız, çorbamız.
Son dakikada.
Allah bin bereket versin diyelim. Böyle canlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Oldu ya. Hı. Ver, ver.
Şey versen oradan. He, burada varmış. Tamam, kız sesini ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Sana balık mı açayım diyorsun? He?
Yok.
Niye? Yemeyeceksin mi?
Hı.
Böyle. Yok kılçığı. Patates niye?
Bitti.
İyi olmuş, denk geldi.
Buradan bir şey yapabiliriz.
Hmm.
Biz yendik ya.
Şuraya kimin tabak?
Hı?
Golü saymadı, biz yendik.
Balık mı koyayım?
Hı, iyi olur.
Salatan var mı?
Var var bu mu? Şurada var.
Börek gibi maşallah.
Bir bir bak.
Börek. Bayağı bildiğin hamsi kuşu.
Tamam.
Havuç vermeyeyim mi?
Ver.
Telif getirtecek bu ha. Candan hamsi kuşuna buyurun.
Ya.
Dur dur dur. Ekmek alabilir miyim ya?
Hı? Hangisinden şey mi? Mayalı mı?
Hı hı.
Buyur canım.
Niye bu?
Ekmek yemiyorum ben. Vallahi yürüdüm yedi bin adım bugün.
Bitti ya herhalde.
Berabere mi kaldı?
Hı hı. Bir golü saymadı ama. Bizim golümüzü.
Niye?
Saymadı. El dedi.
Biz derken Fenerbahçe yani değil mi?
Hı hı.
Televizyon görünüyor oradan.
Kaç, kaçıncı dakikada onu? Son dakika attılar değil mi?
Hı hı.
Sana ne dedim? Bir bir.
Bu boza için değil mi leblebi? Bitirdiniz mi?
Yedi.
Yiğit gel açayım sana. Tabağını ver.
Aslında böyle yiyecek ya. Temiz tabağı ver bana. Bak orada temiz tabak var.
Niye?
Balık açayım. Ye birazcık. Ye.
Zehirleneceğiz ya.
Niye?
Eski balık.
Saçmalama be. Manyak manyak hareketler yapmayın.
Parazit vardır onda.
Gerizekler.
Yanmıyor.
Başlarım parazit kıçında var. Sinir etme beni. Yıllardır balık açtırıyor bana var ya.
İyi yapıyorum.
Allah Allah. Usta, soğan yer misin? Evlenin de garileriniz ilgilensin. Semra yarın şey getirecek. Adam getirecek buraya.
Anahtar kimde niye?
Tavana baktıracağım, akıyor ya.
Ha, evet ya doğru.
Sonra aşkım benim, sonra. Sonra koyma buraya.
İstedim.
Tamam sonra. Adam temiz bardak. Kola koysanıza ya. Bir baksın tavan. Onların şeyini yapmış herhalde gideri. Gideri yapmış. Akıntıyı.
Öyle mi?
Hı hı.
Yiğit.
Niye döküyorsun?
Bana bir tane bıçak getirsene.
Ne oldu ki?
Bu ne ya? Bu dışarısı tahta gibi bunun ya.
Saçmalama be, kirece almış. Ne anlarsın sen? Allah Allah. Tahta gibi diyor. Kirece balık o. O soyulmaz. Onu şey yapma öyle.
Al.
Kireç dışındaki.
Bu ne dışındaki?
Kireç kireç onu öyle yapıyorlar. Özel Mersin'e özgü.
Allah Allah.
Tabii canım. Onu özel yiyorlar gidip. Hiç yemedin mi ya? Kaç kere yedin?
Parazit yediriyorsun bana.
Ne?
Mikrop şey var bunda ya.
Valla senden temiz Yiğit bu.
Bir şey olur mu baba?
Derya kuzusu.
Bir şey olur mu?
Saçmalıyor ya. Taze balık. Esra'nın...
Bu nasıl bir şey? Tahta gibi ya bu.
Ay tamam yeme be. Öf.
Vallahi.
Ne belasınız be.
Sana alayım mı pasta baba gidip?
Hı?
Bir tane alayım mı?
Hı.
Yeni yediniz iki gün önce ya pasta.
Bugün doğum günü ama.
E ne yapayım? Doğum günü mü kalmış? Pasta yemiş o. Ay ne yapıyor? Ne değişik ya. Tükürüyor. Allah Allah. Çok değişik. Vallahi.
Ver bir tadına bakayım onun.
Böyle tatlı mı olurmuş Allah'ını seversen?
Şimdi bir şey diyeceğim de.
Ne diyeceğim?
Kaldıramayacağım.
Neden?
Güzel.
Var ya bir atasözü. Hoşaf, hoşaftan ne anlar?
Güzel baba.
Ne yani?
Şek şek diyor ya. Hoşaf.
Bak görüyor musun? Neler söylüyor?
Böyle daha güzel.
<coughs> Kola koysanıza boğulduk lan.
Elim şey ya.
Sen ne anlarsın? Sen git Dodurga'nın köyünden.
Hmm.
Ha, çok güzel ya.
Güzel.
Kirece batırıyorlar bunu. Öyle yapılıyor. Evde zor zahmet. Normal yapıyoruz bize. Alışmışlar kabuğunla hep yiyorlar kaşıkla. Kabuğa kabuğunla kaynatıyor kadın uğraşmasın diye. Kaan koy aşkım ya. Valla senden fayda var. Bunlar değişik.
Ben koyacaktım oğlum, elimi yıkadım.
Koy o zaman.
Tamam koy.
Yiğit al Allah aşkına ya. Ne yapayım bu kadar ayıkladım. Al. Beğenirsen ye kabuğunla. Ben kabuğunla yiyorum bak. Ceren bir şey diyor da. Kapatamam ki şimdi. Ee, gelecek herhalde. Gelsin hamsi kuşu yesin.
Herkese koyma, içmiyorlar. O bardağı çıkarsana içinden. Bardak iç içe değil mi onlar? Bir Filiz arıyor, bir Ceren arıyor.
Ne kadar, ne kadar asit, asitli ya.
He?
Çok asitli.
Şey öyle ya. O marka çok güzel. Ben bunu daha çok seviyorum. Bak yine çocuklar uğraşıyor. Allah Allah. Allah Allah.
Kola içecek mi baba kola?
Hastalık derecesindesin ha. Ne zevkleniyor?
Doğum günü ya.
Hı?
Doğum günü.
Bir tanesi tuvalete kağıt atmış. Tıkanır. Ta, kağıt atılmaz oraya.
Çocukla niye uğraşıyorsun?
He?
Bozulmuş bu.
Çocukla niye uğraşıyorsun?
Vallahi bozulmuş.
He?
Bozulmuş.
Ben bilmiyorum.
Hasta bunlar ya. Vallahi. Soğan.
Yiğit sen bunu iç be. Bana çok dokunuyor. İç bunu.
Baksana şuna ya. Yazlar çıldırır bunlar. Yapma be. İçeriz, yapma. Yapma, içerim ben.
Al.
Koy.
Geliyor mu ses?
Geliyor gelmiyor, duymuyor musun?
Ha.
<laughs> Allahu Ekber ya.
Hani o alır mı diyorum.
Çok mu seviyorsunuz beni? Hepiniz beni, beni stres yapmaya zevkleniyorsunuz. Oğlum bir yandan, sen bir yandan. Yanak yanak yanak. Yoksa sevmiyor musunuz? Nefret mi ediyorsunuz?
Yiğit birkaç tane de çocuk şey oğlan olsa kim ne kadar yakışıklı oldu senin gibi. Çok yakışıklı böyle maşallah oğlum.
Salata yemedik ya. Kim?
Yiğit çok yakışıklı ya.
Çenen yamuk, yamuk diyorsun bana hep.
Boyu, borsu. Hı?
Annesinden çekmiş.
Çenen yamuk diyorsun hep.
Yok güzelmiş. Onlar sorun değil bizim için ya. Plastik cerrahımız var. O tür olaylar hiç bizim için sorun değil. Dünyanın en pahalı doktoru var evimizde.
Her ana doğurmaz öyle bir doktor hay var. Hem yakışıklı, hem genç, hem kariyer sahibi maşallah.
Boy.
Güzel boyu. Kendine göre de eşini bulmuş. Çok güzel yakışıyorlar.
Senin boyun kısalmış diyor şey Yiğit'e.
Kim?
Furkan.
Kıskanıyor. Yiğit kas yapsa onun gibi var ya. Yolda yürüyemez.
Doğru.
Herkesin gözü onda olur.
Billurdan mı?
Ha? Yapacak ama. Okulunu bitirsin.
Yok mu orada Yiğit?
Ama Furkan'ın işinde vardı ya.
Var.
Furkan öğrenciyken o aletleri aldırdı bize, biliyor musun?
Aldırdı mı?
Aldırdı yani.
Ne zaman?
Halter var ya.
Doğru söyle.
Kaç tane boy boy. Aa, yazlık dolu, burası dolu.
Ha.
Hatırlamıyor musun? Yerden kalkmıyor. Atmadım, duruyor. Kaan'ın odasında. Orada bahçeye çıkart, oyna. Değil mi? Çalış. İmkan var önlerinde, yapmıyorlar.
Sen balığı nasıl tutuyorsun?
Yiğit yine kibar.
Yiğit havuza gitti. Yüzmeye gitti, baskete gitti. Furkan futbol meraklısıydı. Bir de onun forma aldırıyordu. Hatırlıyor musun?
Tamam şeyde, şeyde özel şeyler anlatma.
Hatırlıyor musun? Forma aldırıyordu hep.
Tamam kapat kapat özel şeyler anlatma. Al, almıyor mu şey bu?
Yok.
He?
Forma aldırıyordu, hatırlıyor musun?
Alıyor mu almıyor mu?
Messi'yi aldırıyordu. Maradona, Ronaldo.
Özel şeyler niye millet cümle alem bilsin ya? Yedi iklim bunu seyrediyor.
Ne alakası var?
Ya yok, on yirmi kişi seyrediyor ya.
Seni mi seyretsinler?
Yedi kıta seyrediyor. Niye? Kanada'dan seyreden varmış.
Kimse seyretmiyor, yok.
Amerika'dan.
Seni mi seyretsinler?
Yalan.
Evet.
Afrika'dan vardır. Vardır yani.
<laughs> Oha.
Ya Afrika'dan izleyen adam nereden anlayacak bunu?
Mozambik.
Türkçe mi biliyor?
Hı. Giriyorlar tesadüfen. Hi diyor. Sonra yazıyor, çeviriyor.
Seni izlemek için.
Konuşuyor işte. Adını bilmediğim kişiler.
Ay yemeğini yesene aşkım ya. Geç oğlum yemeğini.
Açır mı da?
Hı. Fazla yemedim.
Niye?
Bozuktur dokunur.
Olur mu ya?
Ama abla on günlük diyor.
Ya bakma sen ona.
Doktor ya.
Kızına yedirecekti de geç olduğu için yediremedi. Bozuksa yedirme dedim. Niye yediriyorsun? Saçmalıyor işte, laf olsun diye konuşuyor o da. Cesaret alıyor yayından. Hepsi bir farklı. Bir tane de kabak iyi bari. Hmm. Süper.
Yarın makarna yap ya.
Niye?
İstiyorum. Salçalı.
Yapıyorum.
Spagetti.
Pardon. Dolma yapmayayım mı?
Hı. Ha şey mi geliyor?
Abi. Hmm. Ben ona güvenmiyorum ya. Kafama göre yaparım, boş ver.
Yok biraz. Spagetti yap.
Uğraşamam.
Bir dedi bir dedi uymuyor.
Buzdolabı değil mi bu? Buzluktaydı.
Hayır canım, yeni aldım balıkçıdan. Hı hı.
Buzluktaysa bir şey olmaz on günde.
On gün mü?
Yeni aldım yeni.
Ya, yeni mi aldın onu?
Beklemeden. Evet.
Bugün mü aldın? He.
Saçmalıyor. Allah bıçak istedi soyacak bunu. Saçma.
Kaç saat pişiyor bu fırında?
Çok bekledi. Aslında bunu beş dakika pişiriyorlar tavada. Can, canı yok ki.
Sen ne kadar, sen ne kadar şey yaptın?
Çok bekledi. Bir saat mi? Bir buçuk saat mi? Hepsi pişmiş patates.
Beş dakika etmez ya.
Tavada. Kaynak yağ atıyorsun ya. Oğlum öyle yiyorlar. Çiğ yiyorum ben, bilmiyor musun?
Çok tehlikeli.
Hmm, hemen önünüzden yiyin be. Boş yapmayın. Yıllardır çocukluğumdan beri yediğim şey. Saçmalıyorsunuz. Oh, elhamdülillah. Bir de boza içelim üstüne, tamam.
Elhamdülillah. Allah olmayanlara versin. Canlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay canlar.